Set hazır mı asistan parçaları?
<laughs> Birazdan hazır olacak Meral.
Ay bir star bu kadar bekletilmez ki canım.
Bakıyorum hemen havaya girmişiz.
Ay herhalde canısı. Baksana bana özel karavan getirdiler. Bırak da havamı yapayım.
Hazırsak başlayalım mı?
Ay evet, hazırım. Ay doğduğumdan beri bugünü bekliyorum.
Karşıya bak. Şimdi yana. Havaya zıplar mısın?
Ne oldu? Neden durdunuz acaba?
Poz vermeye çalışma. Yapay görünüyorsun o zaman.
Eylül, şu kolyeyi verir misin Meral'e?
Yani sokakta arkadaşlarının olduğunu düşün. Bir de ne olur dudaklarını büzme.
Doğalı bu zaten. Ay benim dudaklarım her zaman büzgülü. Natürel bu canım.
Meral, Cemre bunu takmanı istedi. Ver. Ben saçlarımı düzelteyim.
Harika. Baksana.
Ben mi?
Evet ya, ne diyeceğim? Bir de senin üzerinde görelim mi şunları?
Ne?
Ben beceremem ki.
Ya beceremeyecek bir şey yok. Hadi hazırlan gel deneyelim.
İyi, tamam.